Hazır mısın sen kardeşler? Değerli basın emekçileri ve ekranları başında bizleri izleyen halkımız hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün 4 Kasım, partimize dönük siyasi soykırım operasyonlarının yıl dönümü. 4 Kasım 2016'da siyasi soykırım operasyonlarıyla eş genel başkanlarımız, milletvekillerimiz ve parti çalışanlarımızın olduğu binlerce arkadaşımız rehin alındı ve bu siyasi soykırım operasyonuyla Kürt halkı ve demokratik siyasetin sadece ama sadece 800 850 bin. Yurt odaları cezaevini andırıyor ve bununla beraber iki kişilik, dört kişilik odalar, 8 kişilik, 10 kişilik odalara çevrildi, ranza sistemine dönüştürüldü. Öğrenciler artık birbirlerine kaç yıl yatarım var esprisi yapıyor. Yurt odaları cezaevini andırıyor ve bununla beraber sağlıklı bir barınma. beslenmeye zorlanıyor ve onlarca öğrenci zehirlendi, hastaneye kaldırıldı. AKP iktidarında artık öğrenciler hastane kuyruklarında bekler bir duruma geldi. Bununla beraber öğrencilere verilen kredi ve bununla birlikte öğrencilere tefecilik uygulaması devletin aslında öğrencilere nasıl bir bir yaklaşımı, gençlere nasıl yaklaştığında gözler önüne seriyor. İlk önce kredi veriyor, öğrenciyi işsiz bıraktığı genci borçlandırıyor. Üniversite mezunu genç iş bulamazken aynı zamanda borçlu duruma geliyor ve daha sonra müjde adı altında 3 katı 4 katı almak istediği paranın faizini sildiğini söylüyor. Müjde olarak tefeciliği kaldırdığını söylüyor. Tefeciliği şimdilik uygulamayacağını söylüyor. Bizler buradan şunu çok açık bir şekilde söylüyoruz ki Eğitim haktır, barınma haktır, beslenme en temel haktır. Ve tüm öğrencilere koşulsuz şartsız hayatlarını idame ettirebilecekleri bir miktarda burs verilmelidir. Sadece faizlerin silinmesi yeterli değildir. Tüm kredi borçları silinmeli ve tüm kredide öğrenciler bursları bursla çevrilmelidir. Öğrenciler borçlu bir duruma geçirmemelidir. Öğrenciler boşlu bir duruma düşürülmemelidir. Gençler çok zor koşullarda üniversiteye yerleşiyor. Üniversiteye yerleştikten sonra barınma sorununa karşı karşıya kalıyor. Günlerce sokaklarda yatan, parklarda sabahlayan gençleri gördük. Yurtlarda yedi yemeklerden dolayı zehirlenen gençlere şahit olduk ve bununla beraber üniversiteden mezun olduktan sonra iş bulamayan, işsiz olan onlarca gencin olduğunu da hepimiz biliyoruz. Bugün dört gençten üçü işsiz iken üniversite mezunu gençlerin yüzde ellisi yine işsiz veya asgari ücretin altında niteliksiz iş gücü olarak çalıştırılıyor. Tüm bunlar böyleyken aynı zamanda özellikle Kürdistan kentleri olmak üzere tüm Türkiye'de gençler Madde bağımlısı haline getiriliyor. Her sokak başında, her okul önünde madde satılıyor ve iktidar bunun önlemini almazken bugün madde bağımlılık yaşı 11-12 yaşına kadar düşmüş durumda. Gençlerin ülkedeki durumu böyleyken, her 4 gençten 3 işsiz iken, gençlerin %75'i Türkiye'de yaşamak istemiyor iken, %51 ifade özgürlüğünün olmadığını düşünüyor iken iktidarın gençlere ayırdığı bir bütçe yok. İktidar tüm bütçesini savaşa, ranta ve yandaşına ayırıyor. Bizler HDP Gençlik Meclisi olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bütçesinin gençlere yeterli olmadığını, gençlerin taleplerini karşılamadığını, gençleri açlığa, sefalete mahkum ettiğini bir kez daha belirtiyoruz. Tüm öğrencilere ayda en az 5000 TL olmak üzere burs verilmeli. Barınma ve beslenme en temel haktır. Tüm öğrenciler sağlıklı beslenmeli ve ücretsiz barınmalı. Yine gençlerin ve özellikle genç kadınların ulaşabileceği merkezlerde spor ve sanat merkezleri açılmalı. Gençler madde bağımlısı haline getirilmemeli, madde bağımlısı olmamalı, sanata ve spora yönlendirilmeli. Bizler AKP iktidarının bütçesinin halkın bütçesi olmadığını biliyoruz. Halkın bütçesi yandaşa ve ranta ayrılıyor. Bizler toplumun yüzde on beşini oluşturan gençliğin bütçesini oluşturmak için bir kez daha buradan sesleniyoruz. Eğer bu bütçenin savaş bütçesi olmadığını, eğer bu bütçenin rant bütçesi olmadığını, eğer bu bütçenin yandaşların bütçesi olmadığını iddia ediyorsanız gelin gençliğin bütçesini ay ayıralım, gençliğin bütçesini arttıralım, savaşa ayırdığınız bütçeyi gençliğe ayıralım, biz de samimiyetinize güvenelim. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki bu iktidar gençlere ve kadınlara düşman bir iktidar. Bu iktidar bütçeyi gençlere ve kadınlara değil savaşa ayıran halklara düşman bir iktidar. Ve biz bu yüzden bu bütçenin AKP iktidarının son bütçesi olduğunu biliyoruz. Önümüzdeki bütçeyi gençlerin ve kadınların bütçesi yapmak için mücadelemizi büyüteceğimizi ve 2024 bütçesini gençler olarak hep birlikte gençlik için hazırlayacağımızı buradan bir kez daha belirtiyoruz sevgili arkadaşlar. Şunu bir kez daha söylemek gerekir ki AKP iktidarının döneminde gençler yoksullaştı ama gençler tüm bunlara rağmen mücadelesini ısrarla sürdürüyor. AKP iktidarının tüm yok saymalarına, AKP iktidarının tüm baskı, zorba, yıldırma politikalarına karşı bizler buradayız en temel hakkımız olan barınma, beslenme ve yaşama iş hakkımız için mücadelemizi büyüteceğiz. Bu anlamda bir kez daha HDP Gençlik Meclisleri olarak tüm öğrencilere, tüm gençlere, tüm genç kadınlara HDP Gençlik Meclisleri çatısı altında örgütlenmeyi ve mücadeleyi büyütme çağrısı yapıyorum. Bütün basın emekçilerine ve bizleri izleyen tüm halkımıza buradan bir kez daha sevgilerimi yolluyorum. Bir kez daha belirtiyorum. Mutlaka ama mutlaka 2024 bütçesini gençlerin ve kadınların bütçesi haline getireceğiz. Sorunuz yoksa bitiriyoruz arkadaşlar. Tek gündemli bir basın toplantısı gerçekleştirdik. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bütçesi üzerine bir e, görüşme gerçekleştirdik. E, gerekli yetkili e, arkadaşlarımız bu konuyla ilgili görüşlerini bildirirler basına. Teşekkürler arkadaşlar.